Bugün sizlere İstanbul'dan seslenmekteyiz ve İstanbul'da Nişantaşı'nda ağız ve diş sağlığı alanında faaliyet gösteren diş hekimi Ebru Demircan Hanım'ın kliniğine konuk olduk. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben diş hekimi Ebru Demircan. 2008 yılında Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra aldığım eğitimlerle estetik diş hekimliği alanında kendimi geliştirdim.
Peki hocam, vermiş olduğunuz tedavi hizmetlerinden bahseder misiniz?
Kliniğimizde cerrahi, protetik diş tedavisi, endodonti, periodontoloji, ortodonti ve pedodonti alanlarında hizmet vermekteyiz.
Sağlık turizmi konusunda ülkemize dünyada hastalar gelmektedir. Sizler sağlık turizmi hizmeti vermekte misiniz?
Günümüzde sağlıklı yaşam için farkındalığımız arttığı için diş sağlığına da çok fazla önem vermeye başladık. Belirlenen programlarla yurt dışından gelen hastalarımız hem diş tedavilerini yaptırmış oluyor hem de Türkiye'de keyifli bir tatil geçirmiş oluyorlar.